Amerikan polisinin bu operasyonla ilgili olarak bu sabah Massachusetts kentinde bir operasyon yaptığı, bir kişinin ölü ele geçirildiği, ele geçirilen kişilerin ikisinin Çeçen asıllı kardeş olduğu ve bunların bazı televizyonların ve haber kaynaklarının iddialarına göre Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne giden iki kardeş olduğu ifadesi yer aldı. Bu konuyla ilgili olarak derhal ilgili birimlere gerekli incelemeyi yaptırdık. İki kardeşten Tamerlan Tsarnaev isimli kişinin 1986 doğumlu olduğu Kırgız pasaportuyla 9 Temmuz 2003 tarihinde, tekrar ediyorum, 9 Temmuz 2003 tarihinde İstanbul'dan giriş yaptı. 10 gün sonra yani 19 Temmuz 2003 tarihinde de Ankara'dan çıkış yaptığı anlaşılmıştır. Bu operasyonda yakalanan, sağ olarak ele geçirilen ve kardeşi olduğu ifade edilen Dzhokhar Tsarnaev'in ise Türkiye'ye giriş çıkışla ilgili herhangi bir ilgisinin bulunmadığı anlaşılmıştır. Ayrıca bu 1986 doğumlu Tamerlan Tsarnaev'in, yani ölü ele geçirilen kişinin, Kırgız pasaportuyla giren bu kişinin beraberinde 1988 doğumlu Bella, 1990 doğumlu Aleyna ve 1967 doğumlu Maret isimli aynı soyadları taşıyan kişilerin de 9 Temmuz'da giriş yapıp 19 Temmuz'da çıkış yaptıkları anlaşılmıştır. Yani bir aile oldukları tahmin edilmektedir. Türkiye ile herhangi bir ilgilerinin olmadığını tespit ettik. Bu haberlere istinaden sizlere bu konudaki bilgileri de takdim etmiş oluyorum.